Memler ve şaka akımlarıyla yazılırdı. Bu diyarın en büyük sırlarından biri ise bir zamanlar efsanevi Kiwi Raki Mix deneyi sırasında yanlışlıkla doğmuş olan varlıktı. Kiwi Aslan Çanta. Kiwi Aslan Çanta, bedeni parlak yeşil kivilerden oluşan tüyleriyle kaplı, görkemli bir aslanın gücüne sahipti. Ancak başı yoktu. Onun yerine fermuarlı bölmelerinden kivi ve rakı karışımlarının sızdığı, parlak mavi, lüks bir el çantası duruyordu. Patileri ise minik aslan rakısı şişeleriyle süslüydü, adeta her adımında bir Skibidi Rizz titreşimi yayıyordu. Brainrot diyarında her şey hızla değişir, anlamlar kaybolur, yerine yeni, anlamsız ama çarpıcı kombinasyonlar gelirdi. Kivi Aslan Çanta'nın varlığı bile başlı başına bir brainrot fenomeydi. O sadece bir yaratık değil, aynı zamanda canlı bir Kivi Raki Mix idi. İnsanlar onu gördüğünde zihinlerinde Skibidi Rizz ve Kivi Raz gibi çağrışımlar beliriyor, akılları allak bullak oluyordu. Bir gün diyarın en büyük trendi olan POV sahur akımının zayıfladığını fark etti. Yeni bir brain rot dalgasına ihtiyaç vardı. Kivi Aslan Çanta, patilerindeki rakı şişeleriyle buz küpleri üzerinde sekerek, etrafına holografik YouTube logoları ve subscribe butonları saçarak ilerlemeye başladı. Amacı en absürt içeriği yaratarak dikkatleri üzerine çekmek ve Brain Rot'un yeni kralı olmaktı. Yolculuğu sırasında eski nesil memlerle karşılaştı. MPP yazan gizemli bir tabelanın yanından geçti, Sigma Toilet fısıltılarını duydu ve geçmişin Skibidi Toilet kalıntılarını gördü. Kivi Aslan Çanta, tüm bu unsurları kendi varlığında eriterek bambaşka bir enerji yaydı. Sonunda yükselen holografik SKIBIDIRIZZ yazısının altında durdu. Biliyordu ki onun varlığı bile başlı başına bir hikaye, bir akımdı. Kivi Aslan